Hayvan hayvan kaçıyor, dur dur. Kanka video dondu, dur elimi sür.
Kaçtı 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 arkadaşlar.
Size bir ormanda nasıl hayatta kalırsınız göstereceğim. İlk önce yerdeki otlardan bir çalı çırpı toplayarak güzelce bir ateş yakmanız lazım ve yerdeki besinleri yemeniz lazım. Böyle güzel besinler varsa balın, arıların yaptıkları mesela oradaki kavanozları yaparak. Şimdi şöyle çalı çırpıları yaparak biraz gezelim isterseniz. Şöyle çalı çırpı bulduk diyelim. Alacağız bunları böyle. Böyle kopararak. Ben size böyle eğer ki ormanda kalırsanız ne yapmanız gerekenleri söylüyorum. Böyle toplayacaksınız. Çalı çırpı falan kuru. Şimdi en önemlisi barınak. Şimdi ben bunları bir şöyle balta yapalım istiyorsun. Şöyle ben bir ev yapıp geleyim arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar, son dokunuşunu da yaptım. Böyle güzel bir ev yaptım gördüğünüz gibi. Gel kanka içini gör. Şimdi buraya da bir güzel bir ateş yakacağız. Şöyle. Üstüne demir buldum arkadaşlar. Şu ormanda bakın gördüğünüz gibi orada atıklar var. Ormana atmışlar. Gibi değer vermiyorlar ormana. Böyle.
Burası terk edilmiş bir kasaba.
Güzel bir şöyle arkadaşlar e, odundan küçük küçük demirlerden çivi yaptım. Dur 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 dur. Evet arkadaşlar, şehrimizin insanları ne yapıyorsunuz dedi. Biz de orman, evet çok az.
beş yüz beş yüz nüfusu var zaten. Çok terk edilmiş bir şehir. Biz tam merkezinde sayılırız.
Evet.
Ama ormandayız.
Şu anda ormanındayız. Buranın küçük bir orman. Burada çok insanlar böyle hayatta kalma videoları çekmiş ama biz daha çeşitli bir şeylerden. Şimdi evet, Enes Batur da buraya geldi.
Enes Batur da buraya gelmiş.
Şöyle içi rahat oldukça bakın göster kanka içi.
Evet. Çukur tam oturmalık.
Evet. İçi bakın böyle size. Bence gayet iyi arkadaşlar. Şimdi gelelim. Nasıl yapılır ateş? Gel kardeşim benim. Gel şöyle. Ateş yakacağız. Şimdi buralardan bakın kestim buradan. Nasıl kesmişim? Kesmişim buradan.
Çok iyi kesmiş.
Çok güzel, hatta odun bile yapmışım. Palet yapmışım orada. Şimdi odun yani yap.
Biz de bir tek yanımıza çiviyle çekiç getirdik.
Evet. Şimdi çalı çırpı.
Bir de bıçak.
Çalı çırpı topluyoruz.
Evet.
Çalı çırpı topluyoruz.
Buradaki eski ağaçlardan.
Evet, gördüğünüz gibi kurumuş artık. Ormancılar gelmiş buraya. Yani işte nüfus bitmiş artık.
O
Yapsana kanka, şu evi çeksene, ev boşalmış.
Arkadaşlar şurada güneşten gözükmüyor ama şurada boş ev var. Bu da bir boş ev. Bunlar da boş ev.
Bakın herkes boş. Terk edilmiş, zombiler basmış. Gel kanka çek beni, ateş yakalım.
Zombiler diyemeyelim de bir saldırı olmuş.
Aynen.
Şöyle.
Perili diyorlarmış buraya.
Şöyle. Bir de durdu mu? Baksana. Evet. Ateş yakalım. Bırt bırt. Arkadaşlar göreceğiz. Biz size taktiği verdik. Şimdi hayvan avlayacağız. Bir video dondur kanka. Bir...
Kayıt.
Arkadaşlar hayvan hayvan kaçıyor. Dur dur. Kanka video dondur. Dur. Elimi ısırdı.
Kaçtı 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 arkadaşlar.
Dur videoyu dur.
Arkadaşlar kaçtı, görüyorsunuz.
Kanka kaçtı.
Kaçtı ya.
Hep hayatta kalacağız diyoruz. Nasıl bir şey bu ya? Tavşan yakalıyorduk arkadaşlar. <laughs> Daha demin, daha demin bir tavşan yakalıyorduk.
Evet, tavşan yakaladık.
Arkadaşlar bugün aç kaldık. Lan şuradaki ev değil mi kanka? Bir durdur videoyu.
Ay kayıt.
Evet arkadaşlar dediğimiz yere geldik. Ev gördüğünüz gibi terk edilmiş bir şehir dedik. Ev bomboş. Şimdi burada biraz bir hayvan arayacağız. Çünkü acayip bir acıktım. Gel kanka şurada bir gezelim. Gördüğünüz gibi her yer bomboş. Bizim çamaşırlarımızı astık buraya. Gelin arkadaşlar. Böyle kanka arada bir video duruyor mu diye bak çünkü sinyal az çekiyor.
Aynen arkadaşlar, sinyal az çekiyor. Bu şehrin tam karşı böyle tam şeyinden de iki böyle E beş var.
Eski şehirler bunları bir şey açmış.
E beş olduğu için araba sesleri geliyor.
Kanka bir durdursana, şurada bir şey gördüm.
Kayıt.
Evet arkadaşlar bir tane solucan buldum. Çok acım, bunu yemek zorundayım. Ya da kabuğunu yiyeceğim çünkü vitamini kabuğundadır her zaman. <laughs> Bildiğiniz gibi. Arkadaşlar.
Kayıt.
Evet arkadaşlar tadı güzeldi. Gel kanka.
Ananı. Bir şey yok arkadaşlar.
Gel. Kuş geçti.
Düşüyordum.
Burada yanlış çalıntıları görüyorsunuz arkadaşlar. Onları topladık. Gel kanka biraz ileri gidelim. Her dakika videoyu bak çünkü sinyal birde çekiyor yani nasıl oldu?
Evet. Kaybolsak.
Kanka burada bira şişeleri
Kayıt.
Evet arkadaşlar köyün son kalmış sağ şey. <laughs> Tamam vallahi ya gideceğiz şimdi. Köyün ormanın son şeyleri, yaşlı kadınları. Gel kanka. Şöyle. Gördüğünüz gibi herkes çatır çatır ediyor. Bu kavanoz size çok lazım olacak. Gel kanka.
Evet.
Bir durdur şu evin içine gir.
Kayıt.
Evet arkadaşlar. Çok dağılık buraları. Gördüğünüz gibi ev terk edilmiş. Köyün sakin bir evi. Burada da galiba küçük küçük çocukların oynadığı bir top var burada. Bunu alalım. Miras diye satarız. Evet arkadaşlar ayağım takıldı. Burası galiba evin deposu. Küçük güzel bir yer. Bot var arkadaşlar burada. Şimdi gelin bir ev turuna bir terk edilmiş evi bir görelim.
Hemen ışık çekiyor.
Gel kanka. Evet arkadaşlar.
Cam kırıkları var arkadaşlar. Terk edildi, onu anlıyorsunuz.
Kanka sinyal düşüyor mu? Baksana kaç dakika kalmış.
Sinyal düşüyor kanka.
Dakikası kaç?
Dakikası beş kırk.
Durmasın da kanka. Evet arkadaşlar kanka göster buraya terk edilmiş evleri bakın. Evler yapılıyormuş ama saldırı gerçekleşmiş.
Saldırı olduktan sonra durmuş arkadaşlar.
Evet. Bak kanka hiçbir ev ölmüş. Burası da ölmüş.
Bütün ev terk edilmiş.
Şimdi gel kanka.
Gördüğünüz gibi saldırganlar buraya çok pis saldırmış ve gördüğünüz gibi çıkmış.
Çok çok dikkatli olmamız lazım.
Şimdi evet.
Zili bile kırmışlar.
Kilitlemişler burayı galiba.
Açılmıyor.
Onları satayım.
Açılmıyor. Ata birisini gördüm.
Kanka dur dur.
Ata! Kaç kaç birisi var.
Oğlum kaç lan kaç.
Kaç birisi var.
Arkadaşlar arkadaşlar kapat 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 kapat.
Ah kapat dur.
Evet arkadaşlar zor kaçtık burada birini. Abi, abi dedik biz tanıtım için geliyoruz buraya, böyle yardım edecekler falan dedik.
Biraz önce birisi vardı. Biz kaçtıktan sonra saklandık.
Zar zor biraz kaçtık, ikna ettik, gel kanka. Gördüğünüz ev terk edilmiş artık. Çok soğuk, rutubet kokuyor. Gör, gel kanka göster buraya. Böyle zil falan, lamba her şey duruyor. Burada evi artık soymuşlar, bir tek bu kalmış. Evet arkadaşlar. Terk edilmiş ülkenin toka var gördüğünüz gibi burada. Bunun küçük kızı var. Küçük kızı var. Böyle onun tuvaleti var. Ölmüş artık. Göster kanka azıcık camı oradan.
Çok az.
Göster. Çok kötü.
Şöyle.
Evet kanka burası da televizyon odası.
Çok kırık dökük olduğu için
Ölmüş. Aynayı göster kanka. Ayna ölmüş.
burası büyük ihtimalle yatak odası.
Üşüdüm arkadaşlar. Biraz sıkıntı. Kanka aynayı göster.
Aynen burada.
Burada da hala köyün bazı sakinleri duruyor kanka. Göster.
Sakinler. Bu araçların yarısı da terk edilmiş arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
İçleri full toz içinde.
Biz ormanımızın yerine gidelim ve bir ateş yakalım. Dur dur kanka.
Evet.
Evet arkadaşlar, nasıl kaldığınızı öğrenmişsinizdir. Biz öbür ormana gitmeyeceğiz. Orada biraz hayat zordu. Biraz kalmalık yer yoktu. Barınağımızı da beğenmedik. Böyle beton yaptık kendimize. Böyle görün. Çok güzel bir ev yaptık. Böyle yaptık arkadaşlar. Daha demin sinyal koptuğu için özür dilerim. Çünkü dedim sinyal bayağı zor zor ayarladık. Daha demin bir saatten beri burada uğraşıyoruz. Gördüğünüz gibi buraya eski beton dikmişler. Bu çok e, tabi böyle beş beygirlik falan motorlar var. Böyle arada bir şey yapıyorlar, bir düzenliyorlardı.
Evet. Yerin altında şu anda bir traktör var arkadaşlar.
Evet. Evet. Şimdi arkadaşlar umarım öğrenmişsinizdir nasıl hayatta kalınır diye.
Taş koymuşlar üstüne.
Hayvan falan yakaladık ama kaçtı biraz. Umarım beğenmişsiniz arkadaşlar videoyu. Ormanda kalma. Bu videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın ve yorum yapmayı unutmayın. Zili açmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.